Herkese merhaba, Specifiction'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta yayınlayacağımız son karşılaşma pazartesi akşamı oynanacak Trabzonspor Kasımpaşa mücadelesi. Trabzonspor Şenol Güneş Stadyumunda, Şenol Güneş Spor Kompleksi bilmem ne stadyumunda işte Avni Aker yapması için Trabzonlar hashtag falan başlatmıştı geçenlerde. Trabzonspor Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Nasıl forma ya? Trabzon şöyle olsun o zaman. O da böyle olsun. Garip forma seçimleri yaptık ama bakalım bu güzel karşılaşma nasıl bitecek? Maç saat 8'de oynanacak herhalde. Aynen 8'de Trabzon'da. Hemen maça geçelim. Trabzonspor zor günler geçiriyor. Monaco'ya da dün akşam, ben bu videoyu Cuma günü çekiyorum. Dün akşam Trabzonspor Monaco'da da kötü bir mağlubiyet aldı. Ve yol yorgunu da. Ama tabii ki oyunda böyle şeyler olacak mı? Hayır. Bakalım nasıl bir karşılaşma bizleri bekleyecek. Süper Lig'de geçen haftanın puan durumu güncellemişler mi? Yok, güncellememişler. Kasımpaşa'da kötü bir durumda değil aslında ama yine de kadro kalitesi olarak sınırlı tabii ki bir takım. Maxi Gomez görüntüde, Trabzonspor'un yeni yıldızı. Bu haftanın son karşılaşması olacak arkadaşlar. Bu hafta bayağı bir gündem yoğundu. Trabzonspor'un kalesinde Uğurcan, defansta Larsen, Bartra, Vitor Hugo, Eren Elmalı, orta sahada Gabamen, Bakasetas, Marek Hamšík, ileri üçlü Abdülkadir Ömür, Maximiliano Gomez ve Trezeguet olacak. Birazdan Kasımpaşa'nın da kadroları gelecek. Bu hafta 6 adet maç çektik sizlere. Bunların 3'ü cumartesi günü, ikisi pazar günü, bir tanesi de pazartesi gelecek. Yani Allah'tan bir şey olmazsa öyle ayarlayacağım. Şu an siz bunu pazartesi sabahından itibaren izleyebileceksiniz. Kasımpaşa'da kalede Ertuğrul, defansta Hader Conay, Graovak, Sadık, Benones. Orta sahada Turgay Gemicibaşı, Mamadou Fall, Hajradinovic, Valentin Eysseric ve Selina. İleride ise tek forvet Bahoken olacak. Turgay Gemicibaşı da kimmiş ya? İlk defa görüyorum. Kasımpaşa böyle gençlere şans vermeyi seviyor. Trabzon'dan herkese mutlu akşamlar. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Mahmut Hasan Trezeguet sol kanatta aldı topu. Trezeguet ceza sahasına girmek için uğraştı. Korner kazandırdı takımına. Trabzonspor baskılı başladı. Alışılagelmiş bir baskı Trabzon'da. Hamşik Trezeguet'den önce savunma araya girdi. Abdülkadir, Trezeguet. Trezeguet döndü, müthiş. Çok da müthiş değil. Hamşik ama topu tuttu. Trezeguet. Bir korner daha.
Marek Hamšík korner atışını kullanacak. Paslaşarak kullanacaklar. Trezeguet'e yaklaştı. Trezeguet verdi pasını Hamšík Trezeguet. Trezeguet ceza sahasında Abdülkadir. Abdülkadir şut ve gol. Bakasetas. Trabzon 7. dakikada öne geçiyor. Anastasios Bakasetas'ın attığı golle. Kulağım birazcık ağrıdı da kulaklıkla taka taka. 1-0 oldu. Gol Anastasios Bakasetas. Valentin Eysseric. Eyserik'ten Mamadou Fall. Mamadou Fall'u ben hiç beğenmiyorum ya. Yani gerçek hayatta bir futbol seyircisi olarak. Valentin Eysseric. Bomboş pozisyon ve gol. Bahoken 1-1 oldu. İnanılmaz bir pozisyon, inanılmaz bir boşluk. Bartra'dan büyük hata ya da Hugo'dan. Şuna bak. Bazen bu bilgisayarları oynatınca savunmalar mallaşıyor arkadaşlar. 1-1 oldu. Evet, Mamadou Fall'u pek beğenmiyorum. Boş oyuncu. Bence. Kesin gol atacak bu maç. Ben böyle dedim diye. Bol gollü bir maç. Bakalım neler bekliyor bizi. 1-1. Zaten geçmişten de hatırladığım kadarıyla Kasımpaşa Trabzon maçları fena geçer. Gomez geçit vermedi. Turgay aldı. Bahoken. Eysseric. Bahoken. Eysseric. Selina. Eyserik'ten önce savunma araya girdi. Larsen araya girmişti. Trezeguet'e verdi. Şimdi Hamšík. Trezeguet. Hamşik'e gelmedi. Hadergjonaj. Valentin Eysseric. Benuanes. Savunmanın arkasına etkili bir top. Selina. İçeride kimse yok. Selina. Orta şansı aradı. Hajradinovic. Hajradinovic döndü. Dönemedi. Gomez de yok. Trabzonspor'da ya o. Yanlış anlattım. Gomez nereden çıktı? Korner. Uğurcan çıkardı topu. Haris Hajradinovic korneri kullandı. Kafa vuruşu ve gol. Kornerden gol oldu. İlk defa oldu da oyunda şu ana kadar. Grovak 2-1 oldu. Trabzon şokta. Fena. 26. dakika. Asist Hajradinovic. Gol Grovak. Hajradinovic. Çok yoruldum be. Bahoken. Hajradinovic. Mamadou Fall.
Grovak, Turgay Gemicibaşı, Haris Hajradinovic, Mamadou Fall. Fall savunmadan müdahale geldi. Taç atışını kullanacak Mamadou Fall'la Kasımpaşa. Haris Hajradinovic, Bahoken, Trezeguet, Marek Hamšík, Maxi Gomez, Hamšík, Bakasetas, Bakasetas, Turgay faul oldu. Kime yaptı ve o tehlikeli noktadan Bakasetas serbest vuruş kullanacak. Sever oraları. Anastasios Bakasetas, Hamšík de geldi o noktaya. Hamšík vurdu. Hamšík vurmamalıydı. Ertuğrul'da kaldı top. Turgay. Eysseric. Bahoken. Selina soldan bindiren Benuanes. Kasımpaşa yine etkili geldi. Benuanes. Larsen. Eysseric. Şut geldi Uğurcan. Gerçekten Trabzonspor zaten formsuzdu. Yani zorlanıyorlar mücadele ederken. Mamadou Fall aldı topu. Pas hatası ama Gomez önüne alamadı. Selina, Haris Hajradinovic şutunu çekti. Olmadı ama Trabzon savunması yok gibi bir şey şu anda gerçekten. Gerçekten inanılmaz. Mamadou Fall dedim size. 3-1. Bence bu oyuncular Abdullah Avcı'yı satıyor. 45. dakikada 3-1 oldu. Trabzon geri dönebilecek mi? Kasımpaşa deplasmanda Trabzon'a kök söktürdü. Trabzon savunması çöp. Abdullah Avcı'yı satıyorlar. Mark Bartra gibi yıldızı getirir de yönetemezsen böyle olur. Zaten geri üçlüye baksanız arkadaşlar. Eren, Vitor, Uğurcan. Form grafiği çok düşük. Sadık. İkinci yarı başladı bu arada. Evet, söylemeyi unuttum. Çok güzel spikerlik yapıyorum. Biraz yoruldum arkadaşlar. Üst üste anlattım maçları. 6 maç oldu bu sabah daha. Biraz yani yıprandım. Turgay, Mamadou Fall, Hajradinovic, Bahoken, Marek Hamšík, Maxi Gomez, Bakasetas, Abdülkadir, Larsen, Abdülkadir. Abdülkadir savunmanın arkasına gönderdi Maxi Gomez. Offside. İşler Kasımpaşa'nın istediği gibi gidiyor ve dakikalar daralıyor. Sadık kullandığı serbest vuruşu. Endirekt serbest vuruşu. Eysseric, Benuanes. Kasımpaşa gerçekten çok oturaklı ve düzgün bir oyun oynuyor. Etkilendim gerçekten. Çok hoş oynuyorlar. Eysseric. Topa sahip olmalı da Kasımpaşa üstün. Selina. Daha üstün bir oyun bekliyordum Trabzonspor'dan. Maxi Gomez. Trezeguet. Trezeguet. Eren. Eren Elmalı. Maxi Gomez. Bakasetas. Trezeguet. Eren. Gol pozisyonu. Maxi Gomez, kaleci Ertuğrul. Eren oyundan çıkıyor. Stefano Denswil oyuna giriyor. Abdullah Avcı'yı gördüğünüz çok çirkin olmuş. Pardon. Oo, yanlış. Canini girdi oyuna. Eren çıktı. Canini girdi. Risk alıyor Abdullah Avcı. Tabii ki alacak. Hamşik. Canini. Trezeguet. Kasımpaşa çok iyi kapandı. Ader Conay karşıladı onu. Vitor Hugo. Bakasetas. Kaleci Ertuğrul. Süreyi eritiyor iyice Kasımpaşa. Gravak. Ader Conay. Hajradinovic. Mamadou Fall. Mamadou Fall bile iyi oynadı bugün. Bahoken inanılmaz bir boşluk daha. Selina. Selina 4 oldu. İnanılmaz. Gerçekten çok şaşırtıcı. İşte pozisyon. Savunma yine boş. Bomboş yakalandı. Gabamen yok orada. Orta saha derinliğinde yok. Bartra ve Hugo çok kötü oynuyor. Bu işaret mi acaba? Bu haftaya Kasımpaşa sürpriz yapar mı? İşte Selina'nın güzel bıyıkları, dudağı. 68'de farkı 3'e çıkardı Kasımpaşa. 4-1. Trabzon'da seyirciler artık sahayı, stadı terk etmeye başladılar. Olur ama böyle maçlar. Dört büyüklerin de başına geliyorlar ara biliyorsunuz böyle facialar. Canini, Gomez, Turgay, Abdülkadir, Bakasetas. Trabzonspor'un tek golünü atan isim. Larsen, Hamşik, Bakasetas. Son 15 dakika. Bakasetas, Abdülkadir, son çizgi. Bakasetas, Maximiliano Gomez, 4-2.
Farkı 2'ye indirdi. Trabzonspor umutlanıyor. Kasımpaşa maçı tutabilecek mi yoksa Trabzon geri dönebilecek mi? Ama süre çok az. 2 gol atmalık süre var ama 3 gol atmalık zor. Hele ki top Kasımpaşa'dayken böyle sürekli. Eysseric önü bomboş. Selina. Of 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 of. Uğurcan harika çıkardı Eyserik'in vuruşunu. Abdülkadir oyundan çıkıyor. Çok kötü oynadı bugün Abdülkadir. Sadık'ın yerine de Jeffrey Bruma oyuna girdi. Enis Bardi de Abdülkadir'in yerine oyuna girdi. Her iki takımda da birer değişiklik. Hajradinovic korneri kullandı. Savunmadan seken top. Canini uzaklaştırmak istiyor. Mamadou Fall, Vitor Hugo, Gabamen, Enis Bardi. Bardi. Anastasios Bakasetas. Gomez savunmanın arkasına. Son 5 dakika. Bu ataktan boş dönmemesi lazım. Eğer puan istiyorsa. Şut geldi Trezeguet'den, çok etkili. Kaleci Ertuğrul. Grovak. Hader Conay. Hajradinovic, Mamadou Fall. Hajradinovic müthiş bir pas. Turgay. İçeride bomboş Bahoken ve Selina geriye Eysseric, Bahoken 5 oldu. İnanılmaz bir skor ortaya çıktı gerçekten. 5-2. Kasımpaşa gerçekte de böyle oynarsa darma duman eder Trabzonspor'u gerçekten. Trabzon çok formsuz çünkü hakikaten. Son dakikanın içerisindeyiz. Kasımpaşa 5, Trabzon 2. Karşılaşmanın sonuna geldik. Trabzon hezimete uğradı Kasımpaşa tarafından. İnanılmaz bir skor ortaya çıktı gerçekten. Trabzonspor kendi evinde Kasımpaşa'ya 5-2 mağlup oluyor. Çok etkisiz bir oyun oynadı Trabzon. Kasımpaşa mükemmel oynadı gerçekten. Bizleri bu hafta boyunca izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz gençler. Arkadaşlar, herkesin ellerinden gözlerinden öpüyorum. Güzel bir hafta oldu. Bol verimli bir hafta oldu. 6 maç çektik gerçekten. İnşallah kazasız belasız 6'sında yayınlayabiliriz. Sıkıntı olmaz. Avrupa'dan 3 maç, Türkiye'den 3 maç. Galatasaray bu hafta bay geçmişti. Başakşehir'in maçlarını çekmemeye karar verdim. Çünkü hem kitlesi yok hem de yani gerek yok. Yorumlarda belirtirseniz eğer istediğiniz maçları onları da çekmeye çalışırız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu haftalık FIFA'dan bu kadar. Bay bay.